Dayı alt tarafa al.
Tamam. Abi ileri ileri. İleri git.
Az daha bırakayım geri.
Az daha gel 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 gel. Tamam ileri solda ileri. Bak bak bak.
Az daha geri git, orayı patlatacağım. Karın içine kaçacağım, boş yere değil.
Çektim abi. Çekiyor şu an.
Sol tarafına git. Ha. Bırakmasa gidiyor aslında var ya, bırakmasaydı gidecekti. <coughs> Aynen öyle geri gelsin. Dayı kafayı sol yap ki götü gelsin bu tarafa. Ya gelince
Hadi bir dakika.
gidecek, sen sollu geri gel. Tam sol yap gel öyle yavaş yavaş.
Vinci çıkarayım mı?
Çıkar vinci. Çek tamam çek. Ama önün gidiyor, önün gidiyor. Öyle dur dur.
Abi dur öyle dur. Direksiyon topla.
Dayı dur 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 dur. Az dur vinci alayım. Tamam dayı düz gel, direksiyonu düz. Hafif sağ yap, sağ sağ. Ha öyle gel, hiç fren yapma. Öyle topla topla sol. Ha öyle. Gel gel gel. Osman gaz kesmesen gidecek ha bu araba. <coughs> Niye gaz keseyim? Yanlayarak gitsene. Gel öyle olduğun gibi gel.
Olduğu gibi geri al.
Camı aç da gel. Camı aç da kapat kapat. Daha da sol yap. Sol yap sol. Gel gel öyle gel yavaş yavaş gel.
Gel abi gel, sıkıntı yok gel.
Gel.
Gel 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 gel, bırak gel, bırak gel. Gel bırak.
Yavrum beni dinle gel sen gel.
Boş değil, gel sen abi gel.
Gel götürüye gidince tam sol yap. Arabanın önünü toplar gel.
Gel abi sen bırak gel.
Gelsene sollu gel sollu gel. Sol yap sol sol.
Gel gel.
Sol yapsana direksiyonu.
Gel gel bırak freni bırak gel.
Gel gel.
Freni bırak gel.
Hiç frensiz gel. Ha gel öyle.
Aynen gel öyle gel.
Aynen olduğun gibi gel. Heh, gel gel gel.
Gel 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 bas bas gaza bas gaza bas gel. Gel.
Gel fren yapma gel gel gel.
Hop.
Tamam güzel.
Gaz kesme.
Tamam iz oldu ya. Yavaş da gitse olur.
Dayı zinciri atacaksın gidecek bu arazide araba gibi.
He?
Zinciri atacaksın gidecek.
Zinciri abi atmasa abi zinciri çırpıyordu bak abi.
Zinciri attı mı?
Ben sana 10 dakika sonra arayayım olur mu? Yok ki ben bir Allah'ım. Oğlum sen ne yapıyorsun amına? Sal.
Alıp işte yanındaki eve taşıyacağım da işte daha gidemedik.
Tamam. Tamam. Ama arabalar geçelim.
Ama az önce Allah korusun eli gidebilir.
Ya sen amına bırak şu arabayı ama istop et arabayı sen. Vallahi istop et ya. Sen araba kullanıyorsun, sıfır araba.
No.
Ne olur ne olmaz enişte.
Arabanın yanından yavaş geç canım.
Video çektim ben, atarım.
Yapıştır storyleri. Bak dayıma bak, dayıma dolanayım dayıma.
Dayı hafif hafif korkma, eskisi gibi değil.
Osman atın.
Osman eski.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free.